Şanlıurfa'nın en prestijli ses yarışmalarından biri olan Güneydoğu Star'ını arıyor, bir Ekim'de yeniden izleyicileriyle buluştu. Mehmet Demir'in sunuculuğunda büyük beğeni toplayan yarışma bu yılda büyük bir heyecanla takip edildi. Mehmet Demir'in sunumuyla İshak Demir, Azer Ünlü, Ayşe Sardaş'ın jüri olduğu heyecan dolu müzik yarışması programına Ceylanpınarlı bir vatandaşımız da katılım sağladı. İşte o görüntüler.
Şimdiki yarışmacımız Şanlıurfa'mızın en uzak ilçesi Ceylanpınar'dan gelmiş.
Evet.
Sayın İbrahim Halil Ayyıldız. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Seni bir tanıyalım Sayın Ayyıldız.
Güneydoğu T V ailesine şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bana bu imkanı verdiği için saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Altın hızma mülayim diyelim.
Evet. İddialı parça. Buyurun efendim.
Hmm. Altın hızma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terlemen sileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, şad oldum. Altın hızma incidir, gömleği var incidir. Benim lal olmuş dilim, ne dedim yar incidir. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de kendini kaptırdın bu orkestraya. Tabii işine geldi. Evet.
Orada bir şey gelince
Orada, ama var ya gördün mü hareketleri böyle sahneler falan. Var ya abi ben harikasın. Maxim Gazinosu'nda gibi olduk şimdi.